Barış Pehlivan, Kılıçdaroğlu kazandı. Kılıçdaroğlu biliyordu. Hedefindeki ismin ruh halini şöyle anlatıyordu. Haklı olarak bir beklenti içinde. Ben bu kadar fedakarlık yapıyorum, anayasayı takmadım, meclisi takmadım, dokunulmazlıkları takmadım. Artık bana bir görev verirsiniz. C H P liderinin bahsettiği kişi Akın Gürlek'ti. Hakimlikten daha üst bir göreve getirileceğini öngörüyordu. Dediği çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan onu Adalet Bakanı yardımcısı yaptı. Okumuşsunuzdur. Kaftancıoğlu, Demirtaş, Kozağaçlı kararlarının arkasında o vardı. Anayasa Mahkemesi'nin Enis Berberoğlu'na dair verdiği hak ihlali kararını da tanımadı. Sözcü gazetesi yazarlarını da cezalandıran hakimdi. Bir de Erzurum'da on beş yaşındaki S Ö adlı bir küçük kıza seksen dört kişi tarafından tecavüz edilmesine dair dosya bir A K P milletvekili tarafından kapatılmıştı. Zira şüpheliler arasında Fethullah Gülen'in yakınları da vardı. İşte o utanç dosyasını anlatan haberleri yasaklatan da Akın Gürlek'ti. Kılıçdaroğlu partisinin yirmi Ekim iki bin yirmideki grup toplantısında girişte alıntıladığım cümleleri söyledi ve ekledi. Adaleti katleden adam kimdir derseniz adı Akın Gürlek'tir. Yeni Zekeriya Öz'dür. İşte o sözlerden sonra Akın Gürlek C H P liderine yetmiş beş bin liralık tazminat davası açtı. Gürlek'in avukatı aracılığıyla verdiği o dava dilekçesi önümde okumaya başlıyorum. Hakim ve savcıların yorum farkından veyahut yasalardan kaynaklı hatalı kararlar verebileceğini hatırlatıyordu Gürlek ve sanki kendisi Anayasa Mahkemesi kararına direnmemiş gibi hak kaybınız varsa Anayasa Mahkemesi'ne başvurun, neden beni hedef alıyorsunuz demeye getiriyordu. Kılıçdaroğlu'nun eleştirilerine tahammül edilemeyeceğini iddia eden Gürlek dertli gibiydi. Cumhurbaşkanlığından gelen talimatlarla karar veren, çıkarcı, hukuk tanımaz bir hakim olarak tanıtıldım. Cumhurbaşkanı'nın cımbızla seçer gibi Adalet Bakanı'nın yardımcısı yaptığı Gürlek'in bu sitemine bugün bakıldığında sadece ironik demek saflık olur. Sanki ikbal beklentili bir dilekçe gibiydi. İktidarın bir maşası ve sopası olarak sembolleştirerek ulusal ve uluslararası arenada şeytanlaştırmaya çalıştırıldığını demekten de geri kalmıyordu. Gürlek, C H P liderinin hakkında yeni Zekeriya Özümüz demesinin terör örgütü mensubuyla arasında bağlantı kurarak zihinlerde hiç silinmeyecek bir algı oluşturduğunu söylüyordu. İşte Akın Gürlek'in açtığı bu davaya Kılıçdaroğlu da bir cevap dilekçesi yazdı. C H P liderinin avukatı Celal Çelik aracılığıyla mahkemeye sunduğu yanıtta tüm dediklerimizi ispat ederiz denildi. Kılıçdaroğlu'nun açıklama ve değerlendirmelerinin tamamen gerçek olgu ve olaylara dayalı bulunması, bunların tamamının tarafımızdan kanıtlanacak nitelikte olması, gerçeklik, kamu yararı, güncellik ve anlatımda özle biçim dengesini taşıyan yorum ve eleştirinin kişilik haklarına karşı korunmasının gerekliliği gözetilerek haksız davanın kesinlikle reddi gerekmektedir. Sonuç ne mi oldu? Bundan üç ay önce İstanbul yirmi dördüncü Asliye Hukuk Mahkemesi kararını verdi.
Akın Gürlek'in Türkiye'de tanınmış Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı olması sebebiyle eleştiriye daha açık olması ve yapılan eleştirileri tahammülle karşılaması gerekir. Yani dava reddedildi. Akın Gürlek kaybetti, Kemal Kılıçdaroğlu kazandı. Barış Pehlivan.